Afla ilgili olarak da ben yani her seçimden önce Türkiye'de afla ilgili tartışma yapılır, beklentiler şey yapılır, yani böyle yükseltilir falan. Ama bu siyasal ortam böyle çok affın mümkün olabileceğini bana göstermiyor. Yani bu siyasal gerilim, bu siyasal kutuplaşma. Şöyle söyleyeyim, yani af tabii ki bir siyasal araçtır aynı zamanda. Ne zaman dünyada, yani Türkiye'de gündeme gelmiş de, yani 74 affı mesela en geniş çaplı aftır. 91'de Özal zamanında 3713 sayılı yasaya eklenen 4 Taksim C maddesiyle infaz sürelerinin düşürülmesi kısmi aftı. Sonra Rahşan affı denilen af işte yine infaz düzenlemeleriyle bir afa büründü ve yaygınlaştı. Yani şeyin, kutuplaşmanın bir barış beklentisinden sonra devreye giren mekanizmalardır daha çok. Dolayısıyla yani bu siyasal ortamda, bu kutuplaşma ortamda, bu gerginlik ortamda çok gündeme gelebileceğini sanmıyorum. Gündeme gelse kim için gelecek? Yine hırsızlar için, yolsuzluk yapanlar için falan gündeme gelir yani.